Merhaba. Zamanın birinde bir saraya yeni bir köle getirilir. Bu köle diğer kölelerden çok daha farklıdır. Oldukça bilgili, birikimli ve zeki birisidir. Geçmişteki sahibi tarafından çok iyi şekilde yetiştirilmiştir. Saraydakilerin bu dikkatini çekince bu köleyi ayrıcalığından dolayı padişahın yanına hizmetkar olarak yerleştirirler. Padişah bir süre sonra bu kölenin ayrıcalığını fark eder ve onunla sohbet etmeye başlar. Bu sohbet zamanla derinleşir. Padişah kölenin zekasına hayran kalır ve onu vezir yapar. Bu diğer vezirlerin dikkatini çeker. Kıskanırlar. Nasıl olur da derler, bir köle bizimle eşdeğer şartlara sahip olabilir. Biz sonuçta asil ailelerden geliyoruz. O ise bir köle. Padişah buna kulak asmaz. Ve bir süre geçtikten sonra bununla da yetinmez. Vezirlerin başına başvezir olarak getirir köleyi. Bu vezirleri artık kıskançlıktan öfkeye ve kine iter. Ve padişahın gözünden başveziri düşürmek için onun peşine adam takarlar. Zaman geçtikçe bu dileklerine kavuşurlar. Yani açığını ararken onu bulurlar kendilerince. Başvezir her sabah şafak sökmeden zindana yakın da yerin dibindeki odalardan birine anahtarla girmekte ve içeride 10-15 dakika kaldıktan sonra oradan çıkmakta ve odasına geri dönmektedir. Vezirler heyecanla derler, bulduk. Bu kesinlikle altın, mücevher, sarayda ne varsa kaçırıp kendine gizli bir hazine odası oluşturuyor. Durumu padişaha iletirler. Padişah başta itidalli davranır. Yani inanmaz onlara. Der ki yani öyle bir şey yapmaz. Fakat şeytani bir şüpheyi de içine sokarlar. Derler ki padişahım beraber bakalım. Haklıysa eğer biz suçlanırız. Haksızsak ama siz ne yaparsınız? Bu başveziri yakalamış olursunuz. Tamam der padişah. Ertesi sabah çok erken saatlerde padişahı uyandırırlar. Derler ki başvezir harekete geçti. Padişah mahiyetiyle birlikte alt kata iner, o odanın kapısına hep birlikte dizilirler. Gerçekten de 10-15 dakika sonra kapı açılır, içeriden başvezir görünür. Padişah hiddetle ne yapıyorsun burada der bu saatte. Başvezir başını önüne eğer. Geç içeri derler. İçeri geçer. O da bomboştur. Sadece bir ayna vardır. Onun dışında bütün taşlar, hiçbir şey yok yani taştan başka. Vezirler hemen aramaya başlarlar. Taşları ararlar, iterler, kakarlar filan. Bir gizli bir hazine, gizli bir bölüm ararlar. Fakat bulamazlar. Bulamayınca padişah tekrar hiddetlenir. Söylesene be adam, ne işin vardı burada, ne yapıyorsun burada?
Başvezir başı önünde der ki padişahım, bunu ben size söylerim fakat söyledikten sonra sizin güveninizi kaybettiğim için beni azletmenizi dilerim. Yani ben artık burada sizin yanınızda vezir olarak değil kul olarak bile kalamam. O yüzden beni azledersiniz, burayı terk ederim. Sadece bunun için söylerim. Padişah tamam der ve başvezir bohçayı açar, içinden kötü eski elbiseler çıkar. Bu nedir der padişah. Efendim der, hünkârım, bunlar benim kölelik elbiselerimdir. Ben bu elbiselere her gün gelirim buraya, giyerim, aynanın karşısına geçerim ve kendi kendime derim ki bak senin aslın köle, sen bir kölesin. Aslını hiçbir zaman unutma. O yüzden böbürlenme, kibirlenme, gururlanma, kimseyi ezme diye kendi kendime bu tür telkinlerde bulunurum. Ve ondan sonra o günün gün boyunca bu köleliğimi hep aklımda zinde tutarım ve unutmam der. Padişah öfkeyle vezirlere bakar. Daha sonra af diler. Der ki beni bağışla sana itimat etmediğim için ama bundan sonra bir daha asla kimsenin sözünü dinlemeyeceğim. Fakat başvezir der ki söz verdiniz ve beni azledin. Vezirler mahcuptur. Ve köle olarak girdiği o saraydan hür bir adam olarak çıkar ve bambaşka diyarlara gider. Evet, hikaye bu. Aslında bizlerin de geçmişimizi hiçbir zaman unutmamamız lazım. Maalesef bazen biz bu dünyada yaşarken bir takım hırslarımız uğruna, heveslerimiz uğruna, şehvetlerimiz uğruna, ne bileyim işte makam, mevki, şan, şöhret, para gibi değerler için insanları ezebiliyoruz. İnsanların sırtından yükseliyoruz. Hiç kimse geçmişin enkazıyla çok büyük yerlere gelemez, büyüyemez. Büyüse bile sonu hüsran olur. Zulm ile abad olunmaz. Biz üryan geldik bu dünyaya, yine üryan gideceğiz. Yani hiçbir şey getirmedik bu dünyaya. Hiçbir şey götüremeyeceğiz. Toprağın altına baktığınız zaman isterseniz padişah olun, isterseniz köle olun. Sadece yattığınız metrekareler sınırlı olur. Onun dışında yatacağınız yer toprağın altıdır. Gideceğimiz yer aynıdır. Aşık Veysel ne demiş? İki kapılı bir handa gidiyorum gündüz gece. Evet, dünya iki kapılı bir han. Yani bir giriş kapısı var. Doğum, yaşam ve bir çıkış kapısı var. Ölüm. Biz bu arasında yaşıyoruz. Aslında çok da kısa bir süre yaşıyoruz. Uzun zannediyoruz ama çok kısa bir süre yaşıyoruz. O yüzden bu kısa sürede insanları üzmek niye? Böbürlenmek niye? Kibirlenmek niye? Benim demek niye? Yunus Emre demiş ki mal da yalan, mülk de yalan, var biraz da sen oyalan. Biz sadece bu dünyada oyalanıyoruz. Başka yaptığımız bir şey yok. Shakespeare'in Hamlet adlı eserinde çok meşhur bir sahne vardır. Mezarcılar mezarları kazarken kafatasları ve iskeletler çıkar. Ve bunlara işte kafatasları tekmelerler, iskeletlerle dalga geçerler falan. En sonunda birisi bir kafatasını alır eline, diz çöker, dizinin birisini toprağa koyar, elini böyle kaldırır, kafatasını alır tepeye doğru ve der ki bu mesela da bir prens olabilir. Şimdi benim elimde bir kafatası.
To be or not to be. Olmak ya da olmamak. İşte bütün mesele budur. Ya baktığımız zaman olay bu. İşte bütün mesele bu yani. Sonuçta prens olsanız bir mezarcının ayağında top olarak dalga geçerek bir geleceğiniz oluyor. Başka bir şeyiniz yok. Bizim üzerimizde kıyafetleri bir kaldırsalar bizlerin hepimizin aslı da birer iskelettir. Yapacağımız hiçbir şey yok. Bu dünyada adımızı bırakacak bir şeyler lazım. Yani toprağın altına gittiğimiz zaman biz bu dünyada inanın mezar taşımız birkaç nesil sonra bitecek. Yani burada bazı mezarlık yerleri park oldu. Burada asri mezarlık bakacaksınız işte bundan 200 yıl sonra TOKİ toplu konutlarına dönüşecek veya asri park olacak. Yani adımız unutulacak. Ama bir eser bırakırsanız, bakın bu bir ağaç dikersiniz bir eserdir. Bir çeşme yaptırırsınız bir eserdir. Ne bileyim resim yaparsınız, müzik yaparsınız, kitap yazarsınız. Ben kitap yazıyorum. Niçin yazıyorum? Kızım bana bir gün dedi ki, çünkü benim gösterdiğim emeği görüyor. Sağ olsun bu arada hakkını helal etsin. Kitap tasarımlarını falan hep o yaptığı için o da bayağı bir uğraşıyor. Baba diyor 3-5 kişi okuyacak diye niye bu kitapları yazıyorsun? Birincisi dedim zevk alıyorum. İkincisi bunların ben öldükten sonra değer kazanacağını biliyorum. Yani bunun maddi manevi şeyini, getirisini siz göreceksiniz. Siz övüneceksiniz babam bunu olur verdi diye. Torunlarım övünecek ileride. Veya birilerinin kütüphanesinde bu kitaplar kalacak. İnanın 100 yıl geçse bile bir yerlerde kalacak. Ve birisi de diyecek ki aa bak böyle birisi varmış. Bize bırakmış. Bak adımız kalıyor. Adımızı bırakmamız lazım. Son söz olarak yine Aşık Veysel'in mısralarıyla bitireyim. Ben giderim, adım kalır, dostlar beni hatırlasın. Hoşça kalın.